Bugün sizlerle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle NT21 ya da 23 ya da 22 oynayacağız arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım. Ahmet'in kardeşiyim.
Arkadaşlar kardeşim de burada. Arkadaşlar ilk önce 21 oynayacağız. İkinci videoda 22, üçüncü videoda da 23 oynayacağız. Arkadaşlar oyunun adı NT23. Ay NT20, NT20, 23 hepsi var. İsterseniz yükleyebilirsiniz. Çok güzel bir futbol oyunu. Karakterler çıkartıyorsunuz. Çok güzel bir oyun yani. Arkadaşlar buraya gidiyorsunuz. Online draft'a basıyorsunuz. İstediğiniz kadro şeyini buradan seçiyorsunuz. Arkadaşlar ben iki forvetli seçiyorum her zaman. Arkadaşlar ne çıktı? Of. Sikic çıktı arkadaşlar. Karim Benzema, Lewandowski. 98'lik Lewandowski çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben seçiyorum. 82 var, 81, 84, 84, 83.
Alalım arkadaşlar.
Evet, 84 vardı iki tane.
Dembele varmış. Şuradan bayağı kötü çıktı ya. 90'lık 91'lik. Deco. İkon çıktı arkadaşlar. İkon çıktı. İsmail nedir lan? Marquinhos, Blind, Hummels, Varane. 93'lük Hummels'i alalım arkadaşlar. Arkadaşlar bunun Sergio Ramos varmış. Sergio Ramos'u alalım. Kaleci 84, 94, 94, 91. Muslera. Kaleci Muslera, bir Galatasaraylı olarak Muslera çıkarttık arkadaşlar. Kaleci Muslera, Fernando Muslera. Arkadaşlar Fernando Muslera'yı alsam da. Fernando Muslera'yı alsam ne oran? Arkadaşlar ne oran alayım ben? 90 Mebabu, Mukili, Bruno Fernandes, Pereira 90'lık şunu alalım. Arkadaşlar şimdi yedeklere geçtik. Dembele, Lainez, Brandt, Felix. Arkadaşlar Leblanc'ı alalım. Marquinhos çıktı. Marquinhos, Bakasetas. Bakasetas. Trabzon oyuncu ama Marquinhos'u alacağız arkadaşlar. CDM nerede? CDM nerede? CDM, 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 O, O. CDM, O, O. CDM şuraya şuraya. Marquinhos 92 olduk lan. Lan nereye bastım ben ya? Arkadaşlar buradan 83 Gomez. Sonra buradan Varolont.
94'lü Zidane. Bruno Fernandes çıktı arkadaşlar. Camı koyalım. Cam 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 cam. Şuraya koyalım. Şundan aşağıya devam edelim arkadaşlar. Mertens! 95'lik Mertens! Mertens! Bir Galatasaraylı olarak Mertens çıkartıyoruz arkadaşlar. Mertens! Dries Mertens! Bunu oyuna sokmam lazım arkadaşlar. Bir Galatasaraylı olarak sokacak yer de yok. ST'ye koysak işe yaramayacak. Nerede? 95'lik Mertens çıktı ya. Arkadaşlar Ramos çıkarttık şuradan. 95'lik Mertens dedi ya. Gnabry, Bendot, Kroos nedir? CM. CM'de düşük var mı? 93'lük var mı? Şunu çıkartak. Buradan şeyler çıktı. Şeyler gibi çıktı. Alexander Arnold alalım şuradan. İki DJ'liklere geçtik arkadaşlar. Suarez, Dybala, Rashi, Rivaldo, Fatih. Şuradan Fatih'i alalım. Neyimiz? Santrafor. Santrafor da girmiyor ki. Arkadaşlar son kutumuzdan da bir şey çıkmadı ve 91 ratingle oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar neye geçiyoruz? 22'ye geçiyoruz arkadaşlar. NT 22 arkadaşlar. Arkadaşlar ekran fotoğrafı alacağım da alamıyorum ya. Ben bunları toplayıp sonra video yapıyorum ya. Böyle NT22 ile ilgili bir tane video yaptım. Bakarsınız arkadaşlar. Şimdi NT 22'ye giriyoruz arkadaşlar. NT 22 oynadıktan sonra oyunu bitireceğim arkadaşlar. 23 bayağı zor olduğu için 23'ü bir sonraki videoda karşınıza çıkacak arkadaşlar. Buraya gir. Lan yanlış yere çıktık ya.
Arkadaşlar kardeşim bu sevdi. Size sevdirdim artık.
Sorry. Lan niye yanlış yere girdik?
Herkese merhabalar.
Senin reklamına
Uygulamadan bahsetmek istiyorum.
Arkadaşlar özür dilerim, reklam çıktı ya. Draft. Online draft. 2 forvetli var. Kanka uçtuk lan. Mesut Özil. Mesut Özil. Lan Mesut Özil Fenerbahçeliydi lan. Başarılı.
Abi.
Kluivert, set, santrafor. Yine Lewandowski. 98'lik Lewandowski.
Çok iyi çıktı.
Üstüne Suarez, Gabriel Jesus. Bellingham çıktı arkadaşlar. Oğlum ne kutular lan. Mendy çıktı. Baris 90 ne Carlos. Kaleci güzel var ya. Handanovic. Gmiers. Gmiers'i alalım. Debli. Bu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Mbappe! 96'lık Mbappe. Gerçekten Mbappe çıktı. Çıkart ST'deki şeyi. Mbappe çıktı. Mbappe kesisi. Junior Junior. RV Vinicius Junior çıktı. 95 kere lan. Dünya rekorunu kırdık.
Ama çıkaracağım ya. Benim şeyimi getirsene.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Martins çıktı. RV nerede? RV 95 ratingiz arkadaşlar. Buradakiler bitti. Casillas! Konuş Casillas! Arkadaşlar devam ediyoruz. Saliba çıktı. Buradan bir şey elde edebileceğiz. CB nerede CB? Şuradan şunu çıkartalım. Protey. Prela. Yemin et CDM'lik 97'lik çıktı. 97'lik CDM, CDM, CDM.
94 güzel arkadaşlar. Rating yani. Abi bu şeyde ne güzel çıkıyor ya. Icardi'nin hareketini yapıyor. Arkadaşlar burada da 96 şeyde bitirdik lan. Yuh. Arkadaşlar kadro böyle. Çok güzel oyuncular. Yedekler de bitti arkadaşlar. Arkadaşlar yine şeyini çektik. Arkadaşlar NT23 oynasak bayağı video uzun sürecek. Arkadaşlar NT23 oynayalım hadi. NT23'de oynayalım. Bu dik oynanıyor. Lan bu ne? Arkadaşlar ben bununla şey olmuştu. Arkadaşlar bir sorun oluştu. 2 dakika bekleyin. Arkadaşlar bir sorun oluşmuştu. Geldim. Draft'a. Onun şuraya bak. 94 Maldini çıktı. 97 Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Oğlum forvete niye güzel vermiyor ya? Pele çıktı lan. Trezeguet. Buradan bir şey elde. O Karim Benzema'yı görmemiş. Karim Benzema. Martinez. Kaleci güzel ver. Lütfen. Güzel ver dedik, tam tersi oldu bununla. Modric. Gündoğan. Ama Pedri kardeşimiz var burada kardeş. Verratti, Robert, şuradan LV'yi koyalım. LV yok lan bunda. Arkadaşlar LV yokmuş. Van Dijk. Bali. Nike kaleci. PES'teki kalecim lan. RV bunda da yok. Biz niye mal gibi aldık? Şunu kapatak. Kaleci kaçtık benim? 82'lik. Marquinhos.
Pele çıktı. 92'lik Puskas. Santrafor. Kaleci ver ya. Arkadaşlar 23'te bitirdik. 23 birazcık kısa sürdü arkadaşlar. Bakalım bitirmiş miyiz? Evet arkadaşlar, hepsini bitirmişiz. Video buraya kadardı. Bunda da 89 ratingle oyunu bitirmeye başardım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.